Ben de memurum.
Tamam.
Ben de memurum.
Tamam. Arabanın anahtarını verir misin?
Efendim?
Beyefendi. Beyefendi 2 dakika telefonu kapatır mısınız? Beyefendi.
Arkadaşım sen de çok bir konuşsun ya.
Tamam telefonu kapatsın. İlk önce bir ehliyetini
Yapacağın işlemi yine yap. Ben de memurum.
Tamam.
Ben de memurum.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Yapmayın böyle ya. Bu kadar da böyle şey gibi.
Şu anda hiçbir şey vermiyor beyefendi.
Bir dakika, çok ısrarcı olma o kadar ya.
Beyefendi ben söylüyorum.
Bu kadar da değil yani.
Arkadaşlar kimlik istiyorum vermiyor.
İşini yapacaksan yap.
Ehliyet istiyor vermiyor.
Öyle
Arabanın anahtarını vermiyor. Şimdi söylüyorum. Verir misin?
etrafında da bu kadar dolaşma şimdi. Tamam, yapacağını gene yap.
Arabanın anahtarını verir misiniz?
Benden yok anahtar.
Kimliğinizi? Kimliğinizi?
Verin böyle gidelim.
Tamam gelin karakola gidelim.
Tamam. Gidelim. Şimdi bu alkolmetreyi ben neden üfleyeceğim?
Beyefendi karşıdan geldiniz. Aracınızı iki kişi beraber park ettiniz sağ tarafa. Direksiyondan siz indiniz. Arabanın anahtarını vermiyorsunuz. Kimliğiniz yok. Herhangi bir ehliyetinizin de olmadığını söylüyorsunuz.
Tamam. Şimdi bu evet.
Alkolünüze bakmak için alkolünüzü üfleyeceğim.
Şimdi sizin ben dediğinize itaat ediyorum.
Heh.
Araçları ben kullanmıyorum.
Tamam. Eğer alkolmetreyi beyefendi üflemezseniz ehliyetinizi 2 yıl artı yaklaşık 18 bin lira ceza yazarım.
Evet. Neden?
Aracınızı da trafikten men ederim.
Neden yapıyorsunuz bunu?
Alkolmetreyi üflemediğinizden dolayı.
Neden yapıyorsunuz?
Alkolmetreyi üflemediğinizden dolayı.
Tamam. Burada kamera kayıtları var. Buyurun bakalım.
Beyefendi direksiyondan siz indiniz, biz gördük. Siz yarın gidersiniz, itirazınızı bulunursunuz, tamam mı?
Tamam. Ben üflemiyorum ben.
Alkolmetreyi üflüyor musunuz? Tamam. Alkol reddiniz kaydedildi.
El freni çekik bu arabada.
Ne yapabilirim abi?